Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Rampage Limbo marka bir mouse'un üzerinde bulunan tuşlara nasıl kısayollar ve makrolar atarız onu inceleyeceğiz. Gelin isterseniz yakından bakalım. Evet arkadaşlar, oğlum yeni bir mouse aldı. Rampage Limbo marka. Birkaç gün önce bir arkadaşıma gittiğimde o da benim gibi böyle video düzenlemeleri yapıyor. Premiere Pro üzerinde. Buna benzer fakat aynı marka olmayan bir mouse üzerinde bana nasıl tuşlar üzerine kısayollar ekleyip daha hızlı çalışabileceğini sordu. Oradan esinlenerek bu videoyu yapmaya karar verdim. Şimdi sizlerle nasıl yapacağımızı göreceğiz. Öncelikle bir web browser'ımızı açıyoruz. Evet, web browser'ımızı açtıktan sonra buraya desteksegment.com adresini yazıp tıklıyoruz. Evet, burada bizim modelimiz Limbo olduğu için Limbo'yu dedik. Evet, benimki Rampage SMX R33 Limbo. Evet. Burada gördüğünüz gibi destek üzerinde sürücüler ve makro programı burada görünüyor. Evet, makro programını indiriyoruz. Evet, küçük bir program olduğu için hemen açılıyor. Evet, gördüğünüz gibi buraya indi. Evet, masa üstüne çıkarıyorum. Evet, yükleme Rampage SMX R33 Limbo makro exe'si çıktı. Evet diyoruz. Next diyoruz. Install diyoruz. Finish diyoruz. Evet. Şu an için gördüğünüz gibi buraya kısa yolunu açtı. Evet, gördüğünüz gibi şu an makromuzu veya Rampage mouse'umuzun üzerindeki tuşları görüyoruz. Evet, burada Rampage mouse oyun modundaki kullanımını görüyorsunuz. Evet, burada oyuncuların daha çok kullandığı DPI ayarlarını hızlandırmayı, yavaşlatmayı görüyorsunuz. Ben bunları çok kullanmıyorum dediğim gibi. Burada da Rampage Mouse'un Üzerinde bulunan LED ışıkların devre dışı bırakılması ve çeşitli efektlerinin verilmesini görüyorsunuz. Bu kısımdan da makrolar ayarlanıyor. Evet, buraya yeni yapmak istediğiniz makroyu yasağa tıklayarak ya da yeni makroya tıklayarak bir isim veriyorsunuz. Örneğin deneme. Tamam dedik. Evet. Burada ise örneğin gecikme olmadan hemen algılamasını istiyorsak bunu, makro bittikten sonra durmasını istiyorsak örneğin burayı tıklıyoruz veya anahtar, yani bastığımız tuş bırakana kadar devam etmesini istiyorsak buraya tıklıyoruz. Döngü sayısı dediği örneğin 8 olarak girmişler burada. 8 kez yapıp bitirmesini istiyoruz. Burada ise sonsuz döngü istiyorsak burayı tıklıyoruz. Örneğin içerikte de kayıda basıyoruz. Evet. Durdur dedik. Örneğin bir boş bir sayfa açtık. Bunu uygula dedik. Evet, şimdi tekrar ofis moduna gelip orta tuşa tıkladığımızda, evet, biraz önce yapmış olduğumuz makro burada deneme kısmına kaydedildi. Evet, buna bastık. Boş bir sayfa açıyoruz ve oraya geldiğimizde orta tuşumuza basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi biz orta tuşa bastığımızda denemede makro olarak kaydettiğimiz şeyi buraya yazıyor. Örneğin şu üçüncü tuşun üzerine tıkladığımızda burada bu tuşa hangi özellikleri verebileceğimizi gösteriyor. Evet, buraya kullanıcı tanımlı bazı şeyler atayabiliyoruz. Örneğin ben biraz sonra tabii bunu kullanacağım. Size bunu göstereceğim. Örneğin CTRL ile beraber K harfine basıldığında herhangi bir işlem yapmasını istiyoruz. Örneğin dördüncü tuşa ileri yerine çeşitli şeyler atayabiliyorsunuz. Mesela ses açma, ses kapama gibi. Örneğin buna ses açma diyelim. Buna da Ses kapatma diyelim. Uygula diyoruz. Uygula dedikten sonra örneğin şu kısma bakın. Evet, burada da gösterdi. Gördüğünüz gibi mouse'un tuşlarına bastığımızda ses açıp kapadığını görüyoruz. Evet, dediğimiz gibi buradan değişiklikler yapabildiğimiz gibi bu değişiklikleri tekrar silmek için sıfırlaya tıklıyoruz ve tekrardan burayı mouse'u ilk aldığımız pozisyona getirmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi buraya ses açma ve kapama yapmıştık. Şimdi sıfırladı. Evet, bu arada ben örneğin Adobe Premiere Pro üzerinden size çeşitli kısa yollar aktarmayı göstereceğim. Tabii siz bunları oyun üzerinden de yapabilirsiniz. Evet, örneğin choice bir dosya oluşturalım. Onun üzerinde Rampage biraz sonra zaten bu videoyu editleyeceğim. En iyisi oraya yeni bir boş bir sayfa açsın. Evet, şu an için boş bir sayfa açtık. Evet, herhangi bir şey yok. Burada da örneğin bir video ekleyelim buraya. Evet. Intro adında bir dosya kaydettim. Evet, bunu timeline yani zaman çizelgesine sürüklediğimizde bunu düzenleyebileceğiz. Evet, normalde bunu şuradaki yakalama işareti, magnet işareti takılıyken timeline'ın zaman çizgisi burada hareket ederken burada bir işlem yapmak istiyorsak, örneğin kesmek istiyorsak Razor Tool buradan alıp buradan tıklamamız gerekiyor. Tekrar buna geçmek için örneğin burada C tuşuna basıp burada da V tuşuna basabiliriz. Ama biz bunlara bir kısayol atamak istiyorsak örneğin yukarıdaki menümüze geliyoruz. Edit menüsü üzerinde gördüğünüz gibi Keyboard Shortcuts yani kısa yollarımız görünüyor. Evet. Razor Tool için Örneğin C tuşu ve Selection Tool için V tuşuna basmamız gerekiyor. Evet. CTRL'ye basıp S'ye bastığımızda saklıyor. Evet. Zaten bunu üzerine getirdiğimizde burada da görüyoruz. Evet, şimdi bunu aşağıya alıyoruz ve dördüncü tuş üzerine tıklayıp kullanıcı tanımla diyor. Gördüğünüz gibi V tuşunu atıyorum. İleriye bastığımda V tuşuna basacak. Beşinci tuşa bastığımda ise C tuşuna basmasını istiyorum. Ve onaylaya tıklıyoruz. Evet. Şu 7. tuşa basıldığında ise CTRL S CTRL S onayla dedik. Yani 7. tuşa basıldığında kaydedecek. 4. tuşa bastığımızda Selective yani seçme tuşuna gelecek. 5. tuşa bastığımızda da kesme işlemini yapacak. Evet. Uygula dedik. Evet. Şimdi tekrar Premiere Pro'ya geçiyoruz. Evet. Premiere Pro üzerinde herhangi bir yerde örneğin şu an Selection Tool seçim tuşunda şu kısmı, evet, arkadaki tuşumuza bastığımızda gördüğünüz gibi Razor Tool'a geçiyor. Tekrar bastığımızda Selection Tool'a geçiyor. Yani kolayca birbirinden birbirine geçebilecek. Evet, 7. tuşumuza bastığımızda ise kaydediyor. Evet, bu tarz şeyler tabii çok bakıldığında çok önemli gibi görünmüyor ama birkaç saniye de olsa size vakit kazandırıyor. Bu kadar basit. Umarım çekmiş olduğum videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışıyorum. Kısa sürede yanıtlamaya çalışıyorum. Ama bazen işlerin yoğunluğu nedeniyle biraz daha geç cevaplayabiliyorum. Evet, bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yapmış olduğunuz yorumlara en kısa zamanda dönüş yapmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha kolay bu kısa yollarına ulaşmak istiyorsunuz. Tabii bu gibi şeyler için daha da hızınızı artırıyor. Evet, gördüğünüz gibi örneğin Razor Tool alıp anında kesebiliyoruz. Evet, tekrar Selection Tool'u alıp siliyoruz ve 7. tuşumuza bastığımızda da kaydediyoruz.